Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale İl Başkanlığı Kadın Kolları Seçim Bürosu'nun önündeyiz. Sevgi yolundayız efendim bugün. Seçime az kaldı ve bugün tüm heyecanıyla M H P Kadın Kolları'nın hem misafiri olacağız hem de bu hazırlık aşamasında onları dinleyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları Seçim Bürosu'ndayız ve bugün röportajlarımızı yapacağız. Kadınların heyecanını alacağız ve seçimde nasıl bir hazırlıkla devam ediyorlar ve öncesinde neler yaptılar. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Hatice Uça, her zaman Melike Başkanımın yanında olmaktan gurur duyuyorum. İnşallah yanındayız, desteklerimizi esirgemiyoruz. Çalışmalarımıza sonuna kadar devam.
Çalışmalarımız derken o çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz?
Vallahi Allah razı olsun, Melike Başkanımız bayanların sonuna kadar arkasında destekliyor. Ve sonra gezmelere, yani evlere, ev gezmeleri yapıyor. Sokak demiyor, yani her yerde, her yerde Melike Başkanımızın. Her yerde. Gurur duyuyoruz ondan.
Teşekkür ederim. Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları Başkanlığı'nın hem kadınları bir araya getirdiği hem de seçim aşamalarını an ve an takip ettiği yerdeyiz şu anda. Evet, arkadaşlarımla sohbet etmek istiyorum. Nasıl gidiyor seçim aşaması?
Seçim atmosferimiz çok iyi gidiyor. Biz M H P ile kadınlar daha güçlü diye çıktığımız bu yolda ki görüyorsunuz ki seçim ofisimizde de M H P'li kadınlarla birlikte, tüm Kırıkkale'li kadınlarla birlikte bir seçim atmosferine girdik. Biz istiyoruz ki Kırıkkale'de bir tane kadın vekili olsun ve kadınları kadın temsil etsin. Bunun için de bir gün boyunca hem mukavelelere hem ev toplantılarına gidiyoruz. Sabahtan akşama kadar bütün evlerde çalınmadık kapı bırakmıyoruz. Biz istiyoruz ki bütün kapıları çalarak hem Melike Başkanımızı anlatalım hem de M H P ile kadınların daha güçlü olduğunu anlatmak istiyoruz. Bununla ilgili de mahalle mahalle, sokak sokak, cadde cadde, ilçe ilçe gezmeye başladık. Ve geziyoruz. Üç buçuk yıldır sahalardayız. Hani bizim için seçim üç buçuk yıl önce başlamıştı. Hala da devam ediyor. Siz de görüyorsunuz ki seçim ofisimizdeki kadınların birlikteliği, güçlülüğü bunu gösteriyor. Çünkü biz Milliyetçi Hareket Partisi'nde kadın egemenliğinin olduğunu biliyorduk. Fakat biz bunu Melike Başkanımızla birlikte kadınlar daha güçlü diyerek ön plana çıkarttık.
Teşekkür ediyorum. Merhabalar, kolaylıklar diliyorum. Ee, hepinize şimdiden başarılar da diliyorum. Emek veriyorsunuz ve bütün gününüzü burada geçiriyorsunuz. Evet. Neler yapıyorsunuz ya da siz burada e, bir görev aldığınız için kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Görev aldığım için çok mutluyum. Partimize destek amaçlı buradayız. Güçlü kadınlar olarak. Melike Hanım'ın öncülüğünde partimiz öne çıktı. Kadın kolları öne çıktı. Güzel bir ortam.
Arkadaşlarımıza sohbetimiz oluyor, çalışmalarımız oluyor, ev ziyaretlerimiz oluyor. Burada gelen misafirlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz. Bu şekilde günümüz geçiyor.
Daha önce hiç bir kadınlar kolunda görev almış mıydınız?
Değildim, yok almadım, almadım. Melike Hanım'la tanıştım. Ondan sonra da gelmeye devam ettim.
Teşekkür ediyorum. Evet, sizin de duygularınızı alabilir miyim?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Kırıkkale M H P Kadın Kolları'nın üyesiyim. Ee, gördüğünüz gibi biz bir hafta on gündür bu yoğunluğun, bu temponun içerisindeyiz. Melike Başkanımızla birlikte kadın kollarımızın e, çok çalışkan, artık gönül vermiş, e, M H P Kadın Kolları Kırıkkale'de bir yere gelsin. Önceki kadın kollarını da biliyoruz. Bu kadar aktif, bu kadar yoğun çalışmalarının olmadığını biliyoruz. Neden olmasın? Kırıkkale'de e, kadın kollarımız neden e, çalışmasın, adını duyurmasın? Kırıkkale'de kadınlar neden öne çıkmasın? Bu da Melike Başkanımızın önderliğinde oldu. E, her zaman yanındayız, desteğiz. Elimizden geldiği kadar Kırıkkale'miz güzel, seviyoruz. Milli duygularımızla tamamen e, hareket ediyoruz. Herkes elinden ne gelirse. Ben sabahın erken saatinde buradayım. Ee, arkadaşlarımızı ağırlıyoruz. Şu anda Ramazan, iftardan sonra yine herkesi bekliyoruz. Kapımız açık. Çalışmalarımız e, aktif bir şekilde, programlı bir şekilde mahallelerimizde ev toplantılarımız, ziyaretlerimiz, hasta ziyaretlerimiz, mukabele toplantılarımız var. Bu çalışmalarımız iftardan sonra da Allah'ın izniyle E, sahura kadar yine böyle devam edecek, yine böyle sürecek. Güzel şeyler olsun istiyoruz.
Tam bir kadın dayanışması Kırıkkale'de.
Gönlümüzün istediği şey olsun istiyoruz. Kadınların yapamayacağı hiçbir şey yok diyoruz. Kırıkkale'de de M H P olarak kadınlar bu hakimiyeti eline alsın istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah yolunuz açık olsun. Sağ olun. Merhabalar, kolaylıklar diliyorum. Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Leyla Kavlak. Ee, M H P'de görevliyiz, çalışıyoruz. Sabah on on bir gibi geliyoruz. İftara kadar buradayız. Tekrar iftar sonrası zamanımız olursa tekrar katılmaya çalışıyoruz.
Görüyorum ki gerçekten önünüzde hem notlarınız var, listeler var, numaralar var. Bunları nasıl tespit ediyorsunuz?
Ee, ev toplantıları için buraya not alıyoruz. Ee, belirli arkadaşlarımız sayesinde aracılığıyla mahalle mahalle geziyoruz. Ev toplantılarını ziyaret ediyoruz. M H P desteklerini bekliyoruz.
Böyle geçiyor günlerimiz.
Eklemek istediğiniz var mı? Melike Hanım'ı e, milletvekili olarak gördüğünüzde ondan en çok beklediğiniz ve Kırıkkale için hizmet getirmesini istediğiniz şey nedir?
Melike Valla hizmet vereceğini e, umut ediyoruz yani, bekliyoruz. Vereceğine de eminiz. Sonuna kadar da arkasındayız, yanındayız.
Kadınlar daha güçlü olacak diyorsunuz.
Evet, evet yani kadınların olduğu yerde seçim kaybetme gibi bir şansı yok Allah'ın izniyle inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili aday adayı Avukat Melike Boran İsmailoğulları ile birlikteyiz. Melike Hanım merhabalar.
Merhabalar Seda Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Seçim sürecindeyiz ve milletvekili aday adayısınız Kırıkkale'de.
Hı hı.
Nasılsınız? Nasıl çalışmalarınız nasıl devam ediyor?
Şimdi e, daha önceki dönemlerde zaten Kadın Kolları Başkanı olduğum için e, sürekli biz teşkilatın tüm kadrolarıyla, milletvekilimizle, milletvekilimizin eşiyle birlikte sahalardayız. E, o yüzden seçim arifesi bizim için çok yorucu geçmeyeceğini düşünüyorum. E, biz sahalarda ev toplantıları yaptık. Daha çok amacımız kadınlara ulaşmak olduğu için e, kadınları da en rahat evlerinde bulabiliyoruz. Kadınlara Milliyetçi Hareket Partisi'ni anlattık. Siyasette kadınların ne yapmaları gerektiğini, neden kadınların siyasette yer almaları gerektiğini anlattık. Ee, sağ olsunlar onlar da bizlere inandılar, güvendiler. Şimdi yanımızdalar, birlikte çalışıyoruz.
Kırıkkale değişecek mi sizinle birlikte?
Şimdi Kırıkkale benimle birlikte değişecek gibi çok iddialı bir cümle oldu ama <laughs> şimdi en azından şunu söyleyelim. Ben e, bir sloganım vardı. Tüm kadınları ayaklandırana kadar ben oturmayacağım diye. En azından bunu gerçekleştireceğime inanıyorum. E, ve bunu bir takımda gerçekleştirdim. Daha da fazlasını gerçekleştireceğime inanıyorum. Şimdi biz sahalarda gezerken e, Milletvekilimiz Halil Öztürk'ün eşiyle birlikte kadınlar bizden şunu istediler. E, direkt istemediler ama en büyük şikayetleri Kırıkkale'de kadınların, sadece kadınların oturabildiği bir yer istediler. Biz de seçim ofisimizi Kırıkkale kadınlarının bu taleplerini yerine getirebilmek adına hem de kendimiz de burada yaşıyoruz, kendimiz adına da seçim ofisimizi sadece kadınların oturabildiği bir çay bahçesi haline getirdik. Burası sadece bir seçim ofisi değil. İftardan sonra, iftardan önce, Ramazan'dan sonra tüm kadınlarımızı buraya bekliyoruz. Bir çayımızı, kahvemizi içmeye bekliyoruz. Ön taraf gördüğünüz üzere bir kafe formatında. Orada çayımızı, kahvemizi içiyoruz. Yan taraf zaten bir kitapçı. Oradan kitabımızı alıp okuyoruz. Öğrencilerimiz burada derslerini çalışabilirler. O kadar sakin bir ortam. Arka tarafta bizim toplantılarımız gerçekleşiyor. Pırıl pırıl tam kadınlara göre çiçek gibi bir çay bahçemiz oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çıktığınız yolda inşallah dediğiniz gibi hem Kırıkkale değişir hem kadınları her yerde görürüz sizin sayenizde.
İnşallah tek temennimiz bu. Ben de teşekkür ediyorum.